Yeah, I'ma make this shit hot.
Ne?
Siktir.
Oh, I'ma light the shit up.
Oha, süper ben amına koyayım.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
O da bile düşmüş amına koyayım.
Aynen
Oo. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Valorant'ta karakter oluyoruz.
Hepinize
Hatta kasıyoruz. Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hoş bulduk. Arkadaşlar yaklaşık 6 saattir biz 2 tane karakter almaya çalışıyoruz.
Benim sırada Omen. Bu ne lan?
Ben de Reyna'yı alacağım ya. Reyna ya da Viper, hiç bilmiyorum, kararsız kaldım. Hangisini almalıyım bilmiyorum. Samet bu arada video öncesinde 30 kill aldı bu haritada.
32 32.
32 hatta 30 32 vurdu. Ben de 24 falan vurdum. Ben de yeni karakter şeyle oynuyorum bu arada.
Anana avradını.
I am.
Çanta yolda.
Kaplan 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 kaplan.
Ciao.
Bele. Selamünaleyküm.
Düşman nerede?
Ne bileyim ben.
Yük kalmadı.
Ya uçacaktım ne güzel değil. Yük bitmiş.
Birini aldım.
Nerede? Hazreti Walt ne koyayım ya?
Bir düşman kaldı.
İmansız köpekler.
İki kişi aldım.
<laughs>
Ben iki kişi aldım.
Ben şu an bir killdeyim daha. Abi arkadan gelmesin amına koyayım ya. O ne lan?
Obi düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Omen çok seksi konuşuyor ya. Düşman görüldü. Adam nerede bu arada? Easy. Bak elimde titretiyorum.
Aferin. Helal olsun.
Tamam, benim her şeyim rahat, tamam, ben her şeyi aldım. Bu arada gençler Twitch yayınlarına başladık.
Evet, alt tarafta ikimizin de linkini koyacağım Twitch kanallarımıza.
Onun da duyurusunu yap. Evet gençler, Valorant yayınları yapmaya çalışıyoruz ama manyak ping giriyor.
Valla bana girmiyor, sana girmiyor.
Bana giriyor. Neden, benim internetim kötü aslında.
Hatta ben FPS sorunumu da düzelttim. Bende hiç sıkıntı yok artık. Oo iyi attım. Ne oldu lan?
Aa.
Çanta yolda.
Sage.
Başka?
Sen çık.
Oo sisli vurdum. Lan çekil çekil çekil. Öleceğim ama. Can basabiliyorsan bassana bana.
Çanta yolda.
Abi Killjoy bana nasıl tek attı?
Orada mı?
Evet. Kameramı düzenleyeceğim.
Öldüm biliyorsun değil mi? Ananı. <laughs>
<laughs> Sen ölmemişsin. Şu Viper çok iyi ya. Asit atıyor.
Eşiyor oğlum adam, ne asistan?
Son 30 saniye.
Adam orada bir yerde. 30 saniye alın artık ya. Spike'ı kurun bari.
Yukarıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike'ı kur, Spike'ı kur ya da ya ölürse ya da Spike'ı kur.
Dur.
Hele şükür ya. Sen 4 kişi almışsın, ben 3 kişiyi almışım.
Aldım Spike'ı, gidiyorum ben. Eğer bize de oynamak isterseniz aşağıda zaten ben kodumu falan bırakıyorum. Oradan eklersiniz.
Tamam. Abi ya ping girdi zannettim de yok, girmemiş. Bu kadar da pingim yok.
Bana girmesi imkan yok.
Ping girdi.
Sağ sağ konuşma be. 20 pingim var.
Salak salak konuşma bana.
Neyse hemen kartal at sen.
Benim
At kartalı.
karga lan o karga. Adamın birini kör ettim bu arada. Karşı takımdaki Viper tuzak kurmuş. Karşı takımda Viper yok.
O bizimki oğlum. Nerede?
Ha, şaka. Samet'i izleyelim.
Bir düşman kaldı.
Samet kardeşini öldürdüm.
Kardeşimin
<laughs>
Acaba bu elde 20 vurur muyum?
Bok.
Ya da 15 vursam yeter.
30 vursana. Oğlum bunun götü daha seksi lan.
Bak çeksene bakacağım. Çık çık. Lan çekil. Lan çekil.
<laughs>
Dur göte bakacağım. Sarı dolar is coming.
Double door. Aa bak bende de Nilüfer çiçeği var.
Gir gir içeri gir. Bak. Oo, oo.
Abi Killjoy neredeydi? Ha, oradaymış. Duvarın içinde öldüm bu arada.
Helal. <laughs>
<laughs> Killjoy zaten ölmemiş miydi?
Yo. Taş makala la.
Bu arada Samet grafitini göstersene.
Var mı bana alan?
Spray'ini.
Sağ ol.
Thanks. Çok iyi. Benimkisi pati izleri bırakıyor. Benim kaplanım var ya. Pati izleri bırakıyor.
Sağır oldum şerefsiz, bir sık başlarım ağzına.
Oha skin'e bak.
Ultim hazır benim şu an.
Dikkat dikkat. Çanta yolda. Hadi bak.
Aldım.
Biri gitti.
Geliyor.
Eğer Valorant fazla ilgi olursa turnuva yapabiliriz.
Of. Nasıl
Bir düşman kaldı.
Deniz. Ne, öldün mü sen?
Ne? Öldüm.
Okuduğun mektebin amına koyayım.
Alıkoyuldu ne?
Evet, fark edemiyorsun. Böyle yavaş yavaş.
Aa ben 7 adam vurmuşum. Da ben yeni adam vuruyorum ya.
Ya nasıl vurdun lan? Kaç kere oğlum sen, Allah Allah.
Kaç ger senin lanet olsun pislik. Kaç ger.
Şu Omen'i bir alsam var ya daha iyi oynayacağım da.
Bir anda kel. Bir anda kel.
50.000 XP lazım Omen için. O yüzden bayağı bir 10-15 el oynamamız lazım Omen için benim.
Evet vallahi ben herhalde öyle vurmaya evet bu bir sabah 1'de bir başladık.
Sabahtan beri Valorant kasıyoruz biz burada ya.
Saat oldu 7 falan.
4 saat oldu. Yok şu an 4 saattir. Oho iyi vurdu.
Kör o. Kör o kör.
Ananı amına koyayım adam tabancayla sağ tıkla aldı amına koyayım ya.
Ama cidden de Overwatch'a çok benziyor.
Nasıl sıkma amına koyayım, sağır ediyorsun beni.
Sahara ediyorsun aynen Sahara. Sahara şirketi.
Şunu kapatırsak.
Hadi bak devam ettir videoyu.
Devam ediyor zaten oğlum.
Silah var.
Vandal varmış, onu bana salın. Şerefsiz.
Ben donlarına kadar almayı düşünüyorum. Canlarına değil. Donlarına kadar alacağım. Abi bu Raze ile bu arada.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
İçeride o, gördüm ben onu.
Oha, Omen ışınlandı.
Ananı sikeyim.
Böyle işte like atmayı unutmayın.
Ben genelde en son söylüyordum. Evet. Denizin gibi aşağıdan kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Editörüme de like atın bir zahmet ya. Editörüme de like atın bir zahmet.
Ben bir sürü kişinin fotoğraf editörüyüm amına koyayım.
Ben sen benim video editörümsün.
Ase.
YouTube'dan bir para kazanmaya başlayayım. Sana maaş vereceğim.
Ananı avradını.
Samet bana özel bir geçiş efekti yapsana, Twitch'te ihtiyacım var.
Amına koyayım. Korkudan adam vurup hala Twitch geçiş efekti istiyorum ben de.
Evet. İstiyorum tabii lan, ne sandın? Cidden bu arada benim ihtiyacım var.
Sonra sonra.
Böyle internette özentiyle yetinmek istemiyorum.
After Effects'ten yaparım sana, sen bekle.
Yaparsın yaparsın.
Haftaya yaparım.
Tamam olur.
Çünkü dersler başlıyor amına koyayım. Siz ol özel liseye gitmeyin yarrağı yiyorsunuz.
<laughs> Bir de meslek, özel meslek. <laughs> Tek yedik lan.
Oyunu bırakmam için bir sebep daha.
<laughs>
Artık sesi ayrı mı kaydetsem ama?
Niye ki?
Çünkü oyun sesiyle oyun sesi çok fazla geliyor orada.
Yarak ne yaptın ya? Osman sen çizdi. Onu! Gör.
Kalan son oyuncu.
Omen'i gördün mü? Samet.
Ne?
Omen'i gördün mü?
Hayır. Evet.
Operatörle hem noskop hem de karbonat.
Oğlum ebesinin amında zaten. Oradan tabii ebem de vurur onu amına koyayım.
Sen de ben Valorant'ı bilmiyor ki.
Öğretirim. <laughs>
<laughs> Sen düşünsene neydi bir anda böyle annenle yolda yürüyorsun böyle. Şey görüyorsun, Mia Fitz'i görüyorsun diyorsun. Aa Gözdeciğim ne yapıyorsun? Bak bu senin eben diyor böyle.
Ay ebeni.
<laughs> Sen hayır ben al. Osman seni çizdim ha. Hoca geliyor. Lan çıkmıyor bu. Bu ne oğlum? Hocam Osman'ı çizdim şaka olsun diye. Hocam Osman'ı. Hoca Osman'ı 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 şak şak şak.
Deniz.
Ne?
Siktir siktir. Oha. Süpermen amına koyayım.
Eben ki.
Yerden skinli silah alayım derken öldük ya. Ya da skinli silah alsana oğlum.
Bir düşman.
Vandalmış.
Bir dal. Vandal bir dal.
Ananı sıçayım.
Oha silaha bak. Oğlum bu ne biçim silah? Benim yanımda.
Deniz.
Ne oldu?
Şu an F11'e basarsanız şey oluyor. F11 çalışıyor oğlum burada. F11'e basınca.
Vallahi oldu. E ben böyle enayi gibi şey yapıyormuşum. Valorant'ı böyle oynayayım ben.
Oğlum seninkine göt yok ya. Beyler ben proyum ha.
Tabii.
Ya gerizekalıya bak ya. Attığı yere bak ya. Kopya iptal. Adamlar onu bile düşürmüş amına koyayım.
Benim bayağı oyun yapımcıları her şeyi düşünüyor.
Oo, ben bu sahneyi direkt başa koyacağım. Nasıl vurdum bir görseydim var ya.
Killjoy bak, o kadar eminim ki Killjoy burada. Ay al. Phoenix'i var.
Baydırma.
Lan! Hocam o Phoenix mi burada?
Oh my god. İki canlı kurtuldum ha.
Ya ben bir anda neden Türkçe
Ben direkt 20 vuracağım. Oğlum ben bu oyunu biliyormuş ama direkt CSGO'yu falan sileceğim, bilgisayardan bunu oynayacağım amına koyayım.
Ben CSGO'yu silmem.
Ben sileceğim.
Oynamam ama yine de silmem.
Ben oynamıyorum da silmiyorum da sileceğim yine.
CSGO kaç GB lan? 43 GB mı ne CSGO?
Şu an 9 GB indiriyorsun 43 GB çıkıyor amına koyayım oyun.
Valorant 10 GB falan.
Bilgisayarda bir de Ark var amına koyayım ya. Var bir tane oyun silem. Ya amına kodum gerizekalıları ya. Bu ne oğlum? Deniz oradan adam gelecek söyleyeyim. Aa hayır hayır. Ya amına koyduğumun tövbe şimdi. Evet 20 rahat şu anda 30 da sıkıntı.
Bu arada fark ettin mi? Bu maç biraz kısa sürdü.
Evet tek round yapacağım çünkü götüm ağrıdı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Tek oğlum Valorant kasıyor.
Kasattır oturuyor mu? Bak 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 bak.
Buradan Enes'e sesleniyorum.
<laughs>
Ben buradan Enes'e sesleniyorum. O sabahlıyor. PUBG oynuyor bütün gün. Biz de şey oynuyoruz. Valorant oynuyoruz.
Ya o mesela ama.
<laughs> Oyunu bırakmam için bir sebep daha diyormuş şimdi.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
Ah, aha ağzım. Gel sıç.
Bir isteğiniz var mı?
Easter Gamers TV var ya öyle. Aa teyze. Aa bak. Aha ağzım. Gel sıç. Vallahi bak hiç uğraştırma ya.
Sen hakikaten yok ha.
Ne yok.
Bak bak. Bak bundakine bak. Asıl göt bu.
Silahı elinde bir titretsene. Silahı elinde tutup titretsene.
Dikkat dikkat.
Lan rastgele.
Ananı.
Oha!
Oo, oyunu bırakmam gerekiyor.
Hipopotam çişi gibi lan.
Baksana bana koyayım. Balık yumurta bırakmış sanki silah.
Hayır oğlum, hipopotam çişine benziyor.
Kabın içinde.
<laughs>
Bu Viper ne yapıyor?
Amca işeyeceğim bunu. He onu getirdim ben koyamam şişe.
Abi sen.
Ölümü bekledi orada. Amen.
Helallik bir durum yok oğlum. Adam pusmuş amına koyayım. Adama helal diyorlar.
Hikerano aribome dorime.
Var mı bana alan?
Şak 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 şak. Toshiba. Toshiba. Toshiba klima alın. Toshiba klima alın. Ne alaka am kam kam. Toshiba klima alın. Ben bir dur yerinde aldığın yerde valla. Samet. Buraya bir göktaşı yaklaşıyor ama sıradan bir göktaşı değil. Hele böyle bir şey var bak böyle aynen böyle.
Yaprak o yaprak yaprak.
O deliğin içinde ne var lan bakacağım dur. Dur bir dakika, silahın içinde deliğinde ne var bak. Dur bir dakika. Ha öyle sabit. Küçücük delik var lan küçücük. Sen bunun içine bak.
Ne oluyor lan? El öyle bir yaprağı var. O nereye gitti amına koyayım?
Çanta yolda.
Ha gördüm, gel burada burada. Öldürdüm.
Ya kilimi çaldın.
Ya ne çalması amına, hayatını kurtardım pezevenk.
Bu ne lan? Onun. Ya yürü git ya.
Oho nasıl kapatıyorum kodum Kijoy seni.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecek.
Yüzsüz pezevenk.
Ölmeden önce en son benim bir tarafımı görecekler.
Var mı bana alan?
Bana alacak var mı?
Yardımcı olun hadi.
Benim istediğimi al Allah aşkına. Benim istediğimi al Allah aşkına. Teşekkürler.
O çalışıyor, C'ye basmaya çalışıyor eğilmek için ya.
Hep PUBG'den alışmışım.
Ares'i var, dikkat et bu arada.
Ben öldüm oğlum ki. Baksana amına koyayım, zırhım yok ki. Fakirim ben ama. Viper öldür şuna koyayım ya. La Q bas koyayım, Q Q.
Son 30 saniye.
Vatan haini ya. <laughs> Amına kodumun ibnisi.
Bu arada biz kazanacağız ha.
Tek tabanca.
Spike kurmazsa kazanacağız demiştim.
Adam öldü lan. <laughs>
<laughs> Aşağıya düşmüş.
Dışarı öldü.
Son sayı.
Son sayı.
Hadi koçum.
Sat şunu. Al şunu.
Omen torrum.
Kardeşim boyu bende.
Ben 8 vurmuşum ya.
Var mı bana alan?
Var.
Almıyorum.
<laughs>
<laughs>
Şurada ben bir üçlü combo yapayım da bari 22 vurayım ya.
Ne yaptım lan ben? Ben direkt karşıma çıktı. Ben silah çıkarana kadar direkt bunlar öldürüyor yani. Bunlar silahla koşuyorlar.
Mantıklı olmaz zaten.
Al orayı benim için. Alamadı. Dur Samet'i izleyin.
Öldü o.
<clears throat> Ölmedi.
Ölümsüze bak. Ya ananı sikeyim, ne sikeyim ben senin. Onu almasaydı zaten maldı bu adamın.
Kazandık.
Easy win bebek.
Helal olsun. Zafer.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.